Bildiğiniz çoğu şeyin doğru olmadığını öğrenmek sizi şaşırtır mı? Merak etmeyin, bu sizin kabahatiniz değil. Günümüz dünyası çok karmaşık ve çok hızlı ilerliyor. Herkesin gitmesi gereken yerler, yapması gereken işler ve ödemesi gereken faturalar var. Çoğu insanın sıradan bilgileri Google'da aratıp doğruluğunu teyit edecek zamanı bile yok. Neyse ki şanslısınız. Çünkü bolca boş zamanı olan ben buradayım. Bu yüzden şaşırmaya hazır olun. Çünkü şimdi herkes tarafından kabul edilmiş yanlış bilgilere bakacağız. Ninjalar. Ninjaları sevmeyen yoktur sanırım. Orta Çağ Japonya'sındaki bu elit savaşçılar tamamen siyah giyinerek hedeflerinin peşine düşer, mükemmel anda saldırır ve gece karanlığına karışarak kaybolurlardı. Aslında tasvir edilen bu imaj üzerine biraz düşünmeye başladığınızda soru işaretleri oluşmaya başlıyor. Sonuçta bu kadar dikkat çekici bir kıyafet giyerken nasıl sinsi bir suikastçı olabilirsiniz ki? Gerçeklerden bahsedecek olursak ninjalar genellikle en az dikkat çeken kıyafetleri giyerdi. Yani bu da bir çiftçi veya köylü gibi giyinmelerinin daha olası olduğu anlamına geliyor. Bu şekilde görünmek hiç mantıklı değil. Yüzlerini gizlemekse elbette işlerine yarardı. Bu yüzden ninjalar kendilerini büyük şapkalar takan pirinç tarlası işçisi veya keşişlerin tevazu göstergesi olarak taktıkları tengai adı verilen büyük hasır şapkalarla kamufle ediyordu. Ama bu kılıkla duvara tırmanmanın çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Peki bu klişe ninja kıyafeti hayatlarımıza nasıl girdi? İşte bu aslında ilginç bir hikaye. Geleneksel Japon kabuki tiyatrosunda oyun sırasında sahnedeki eşyaları ve arka planı değiştiren insanlar vardı. Bu insanların çalışırken hızlı olmaları gerekiyordu. Çünkü izleyicilerin dikkatini oyundan uzaklaştırmak istemiyorlardı. Peki sizce ne giyiyorlardı? Tepeden tırnağa siyah pijamalar. Yıllar içinde izleyiciler bu şekilde giyinmiş kişileri görmezden gelmeye alıştı ve bu tür giysileri fark etmemeyi öğrendiler. Bir söylentiye göre bin altı yüzlerde bir yönetmen akıllıca bir fikir ortaya atmış. Görevlilerden birinin sahne değiştiği sırada senaryo gereği gizlediği bıçağı çıkarıp önemli bir karakteri öldürmesini istemiş. Eğer bu doğruysa özellikle o dönem için bu gerçekten çarpıcı bir tiyatro performansı olmuş olmalı. Ancak bu hikaye doğru olsun ya da olmasın, izleyiciler işin doğası gereği bu kıyafeti hala çeviklik ve gizlenmeyle ilişkilendiriyor. Haliyle ninjalarla olan bağlantı buradan geliyor. Frankenstein. Frankenstein'ın canavara değil de canavarın yaratıcısının ismine atıfta bulunduğunu biliyor muydunuz? Demek biliyordunuz. Aramızdaki nördü alkışlamak istiyorum. Roman yazarı Mary Shelley'e ait bu başyapıt bin sekiz yüz on sekizde yayımlandığından beri roman farklı birçok ortamda uyarlandı ve hatta yeniden yorumlandı. Bunlar arasında filmler, sahne oyunları ve hatta video oyunları bile var. Her uyarlama kendine özgü olsa da hepsinin yanlış yaptığı tek bir şey var: canavar imajı. Hemen şimdi arkadaşınıza Frankenstein'ı size tasvir etmesini söyleyin. Muhtemelen iri yarı, tuhaf şekilde konuşan, iki buçuk metre boyunda ve boynunda vidalar olduğunu söyleyecektir. Ama orijinal eserde bu kişi canavarın tam tersi. Konuşkan, içgörülü, felsefik bir karakterdir ve kitabın büyük bir bölümü onun bakış açısından anlatılır. Her şeyi kırıp dökmek yerine canavar hikayenin çoğunda kendini yalnız hisseder ve onu yaratan kişiden bir arkadaş ister.
Görünüşüne gelirsek bu sözde canavar uzun, kaslı, parlak dalgalı saçlara sahip ve inci gibi beyaz dişlerle tanımlanmış. Hiç fena değil diyenleri duyar gibiyim. Ayrıca ince koyu renk dudakları ve sararmış solgun bir tene sahip olduğu söyleniyor. Yani ortaya şuna benzer bir şey çıkıyor. Peki korkunç Frankenstein nereden çıktı? Canavar imajı aslında bin dokuz yüz otuz birde yapılan film sayesinde popülerlik kazandı ve canavarın görünümü için standartları da belirledi. Ama bu film kitabın bir uyarlaması bile değil. Bu aslında Peggy Webling isimli bir tiyatro oyun yazarının bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli uyarlamasının film versiyonuydu. Buda heykeli. Buda heykeli dendiğinde genellikle akıllara neşeli ve gülümseyen bir adamın altın heykeli gelir. Neşeli ve gülümseyen bir adam olmak kesinlikle kötü bir şey değil ama bu da böyle görünmüyor. Ciddiyim, bu Buda değil. Bunu bilmediğiniz için kendinizi kötü hissetmeyin. Sonuçta Google bile Buda heykelini aradığınızda yanılıyor. Peki kim bu adam? Şimdi Budizm eski ve karmaşık bir din. Bu yüzden kısaca özetleyeyim. Bunun adı Budai ve gelecekten geldiğine inanılıyor. Yani hemen hemen. Budai aslında onuncu yüzyılda Çinli bir rahipti ve şehirden şehre seyahat ederek çocuklara ve muhtaçlara hediyeler verirdi. Hristiyanlardaki Noel Baba gibi düşünün. Budai ölüm döşeğindeyken aslında Maitreya'nın bir tezahürü olduğunu açıklamıştı. Maitreya ise bizim dünyamızın Budası değil, bir sonraki dünyanın Budası. Gerçek anlamda bir sonraki dünya. Budistler bu dünya yok olduğunda yeni bir dünyanın başlayacağına inanır. İnanışlarına göre yeni dünyada Maitreya ortaya çıkacak ve onları Buda olarak selamlayacak. Yani Budai isimli adamı öylesine bu dünyaya uğrayan bir sonraki dünyadan gelen aydınlanmış biri gibi düşünün. Herhalde buradaki kargaşanın ne olduğunu görmek için kısa bir ziyarette bulunmuş olmalı. Ayrıca şunu hatırlatmakta fayda var. Budizm'deki Buda geleneksel anlamda bir tanrı değil. Siddhartha Gautama adında aydınlanmaya ulaşmış ve öğrendiklerini dünyaya öğretmeye karar vermiş biri. Yani Buda tanrının kendisi değil. Bunu ilk öğrendiğim yılları hatırlıyorum da Robin'in Batman'in gerçek oğlu olmadığını öğrendiğim aydınlanma gibi hissetmiştim. Patlayan güvercinler. Yabancı filmlerdeki düğün sahnelerini bilirsiniz. Yeni evlenen çiftlerin üzerine pirinç atılır. Çünkü bu saflık ve bereket getirdiğine inanılan bir çeşit gelenek. Şimdi aklınızda bu düğün sahnesini canlandırmanızı istiyorum. Yeni evlenmiş bir çift, hayatlarının en mutlu günü. Pastayı kesme vakti gelmişken aniden havada bir güvercin patlıyor ve her yere saçılıyor. Bir efsaneye göre aç güvercinler bu kuru pirinçleri yedikten sonra su içtiklerinde pirinç midelerinde şişmeye başlıyor ve bir anda bum! Zavallı güvercin romantik konuşmanın tam ortasında patlayıveriyor. Güvercinlerin pirinç yiyip patlaması tamamen bir efsane. Hatta bu onları hasta bile etmiyor. Bir canlının midesinde, üstelik güvercinlerinki gibi küçük midelerde bile mide asitleri pirinci çok hızlı şekilde eritir. Dolayısıyla bu pirincin herhangi bir sıvıyı emmesi mümkün değil. Üstelik pirinç midenin içinde uzun bir süre kalsa bile yedikleri kuş yeminden daha az genişler. E hiç kuş yemiyle beslenen kuşların patladığını gördük mü? Tabii ki görmedik. Yani bunların hepsi tamamen efsane.
Beynin yüzde yüzü. Beyninizin yüzde yüzünü kullanabilseydiniz ne yapardınız? Borsadan yüklü bir kazanç mı sağlardınız yoksa kansere çare mi bulurdunuz? Bu ne anlatıyor ya diyorsanız insanların beyin potansiyellerinin sadece yüzde onunu ya da yüzde yirmisini ya da yüzde beşini kullandığına dair söylentileri duymuşsunuzdur. Bu oranlar duyduğunuz efsaneye bağlı olarak değişebiliyor. Orası çok önemli değil. İnsanların belirli anlarda beyinlerinin yüzde yüzünü kullanmadığı doğru ama bunun sebebi beynin farklı bölgelerinin farklı şeylerden sorumlu olması. Mesela cerebellum dengenizden ve motor kontrolünden sorumlu. Broca alanı konuşma ile ilgili ve medulla kan basıncınızı ve nefes almanızı kontrol eder. Sonuçta beyin son derece karmaşık bir organ ve farklı bölgeler farklı işler yaptıkları için bunların hepsinin her zaman çalışmasının bize hiçbir faydası yok. Yani şöyle düşünün, bir insanın beyninin sadece yüzde onunu kullanabildiğini söylemek, bir trafik lambasının tek seferde ışıklarından birini yakabildiğini söylemek gibidir. Trafik lambasının tüm ışıklarını tek seferde kullanması nasıl doğru değilse, beynimizin de tek seferde hepsini kullanması doğru olmaz. Çünkü gerçekte insan beyninin tamamının aynı anda kullanılmaya en yakın olduğu durum nöbet geçirdiklerinde olur. Bu yaşandığı sırada anormal bir elektrik sinyali patlaması tüm beyni etkileyecek şekilde aşırı yükler. İşte bu da beyninizin yüzde yüzünü çalıştırır. Roma heykelleri. Eski Roma heykelleri geçmişten günümüze kalan nadide parçalar olarak yüzyıllardır sergileniyorlar. Usta zanaatkarların mermerleri inanılmaz sanat eserlerine dönüştürdüğü, bu eserlerin ise sofistike izleyiciler tarafından ciddiyetle takdir edildiği o antik zaman. Yok ya, şaka yapıyorum. Gerçekte hepsi son derece çirkindi. Belki inanmayacaksınız ama günümüzde yapılan incelemeler bu klasik heykellerin birçoğunun üzerinde soluk da olsa hala belirgin olan kurumuş boya kalıntısı ortaya çıkardı. Yani bu bir heykeltıraş heykeli oymayı bitirdikten sonra onu süslemek için bir ressama teslim etmiş olma ihtimalinin çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Uzmanlar heykelin bitmiş bir ürün değil tuval olarak göründüğünü söylüyor. Peki bitmiş ürün neye benziyordu? Heykellerde bulunan kalıntılara göre renkler parlak, göz alıcı ve daha da önemlisi çok abartılıydı. Bu da iki şeyden birini ifade ediyor olabilir. Ya bu insanların çok korkunç bir zevki vardı ya da bu heykeller kendi zamanlarında herkesin sandığı gibi yüksek sanat olarak değil, eğlenceli süslemeler olarak görülüyordu. Ancak kesin olan bir şey var ki bu keşif bazı kesimleri çok rahatsız etti. Çünkü buluntuları açıklayan kişi çok sayıda ölüm tehditleri aldığı için bulunmak istemediği bir yere taşınmak zorunda kaldı. Bunun nedeni e, şöyle diyelim, bu alanda bazı otoriter insanların antik Yunan ve Roma'yı insan toplumunun zirvesi olarak yüceltmeyi seviyor olması. Yani bu buluş kafalarında var olan havalı versiyonla çeliştiğinde gerçekten sinirleniyorlar. Mesela Romalıların eğlence amaçlı heykellere sahip olması gibi. Üzgünüm dostlar ama tarih her zaman gizemli değildir. Bazen sıradan ve basit olabilir.
Çin Seddi. Eğer bir gün uzaya gitme fırsatım olursa tüm zamanımı dünyaya bakarak geçirmek isterim. Sonuçta Çin Seddi gibi inanılmaz şeyleri görebileceğim, değil mi? Hani şu insan yapımı ve uzaydan görülebilen tek şey. Herhalde yani bunu herkes bilir. Bu ihtişamlı duvar iki bin altı yüz yıl önce Çinliler tarafından yapıldı ve tüm bölümleriyle birlikte toplam uzunluğu yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre. Dünyadan bir şey uzaydan görünecekse bu tabii ki o olmalı. Başka ne olacaktı yani, değil mi? Ama aslında pek öyle değil. Çünkü öncelikle uzay sınırının nerede başladığını tanımlamak gerekir. Çoğu bilim insanı uzayın Karman hattı adı verilen bir noktada başladığını kabul eder. Burası çoğu uydunun dünyanın etrafında rahatça döndüğü yerdir. Karman hattı deniz seviyesinden yüz kilometre yukarıda ve o mesafeden görünebilecek manzarayı taklit etmek için Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan çekilmiş bu fotoğrafa bakarsanız Çin Seddi'nin tam olarak görünmediğini fark edebilirsiniz. Üstelik çoğu uzay istasyonu zaten Karman hattının kilometrelerce ötesinde. Bu yüzden herhangi birinin uzaydan aşağı bakıp Çin Seddi'ni hayranlıkla izleme olasılığı pek de yok. Bukalemunlar. Eğer sizden bukalemunlar hakkında bildiğiniz bir şeyi söylemenizi isteseydim, muhtemelen çevrelerine uyum sağlamak için renk değiştirdiklerini söylerdiniz. Evet, bukalemunlar gerçekten renk değiştirebilirler ama bunu çevrelerine uyum sağlamak için yapmazlar. İşin gerçeği bukalemunlar vücut ısılarını düzenlemek için renk değiştirirler. Çoğu kertenkele gibi bukalemunlar da soğukkanlıdır. Yani kanları biz insanlarda olduğu gibi vücut içinde doğal şekilde ısınmaz. Bu yüzden kanlarını sıcak tutabilmek için dışarıdaki ısıyı kullanırlar. Derilerindeki pigmentasyonu değiştirme kabiliyetleri sayesinde vücutlarının ısıyı ne kadar emmesi gerektiğini kontrol ederler. Çünkü daha koyu renkler daha fazla sıcaklık emerken daha açık renkler bu sıcaklığı yansıtır. Daha basit bir deyişle güneşli sıcak bir günde elinizi siyah bir arabanın üzerine koymanızla beyaz bir arabanın üzerine koymanız arasındaki fark gibi düşünün. Üstelik bazı araştırmalar bukalemunların birbiriyle iletişim kurmak ve ruh hallerini yansıtmak için renk değiştirdiklerini söylüyor. Yani asla çevrelerine uyum sağlamak için değil. Bugs Bunny mirası. Şunu bir hayal edin. Çocuksunuz, aileniz size pet shop'tan sevimli bir tavşan almış ve siz bu tavşanın sizi sonsuza kadar seveceğinden eminsiniz. Eve geldiniz ve büyük bir hevesle tavşanın ağzına havuç uzattınız. Ama tavşan ısırmıyor. Hatta tavşan herhangi bir değişik hareket de yapmıyor ya da size ilgi göstermiyor. Çünkü üzgünüm ama tavşanlar kesinlikle çok sıkıcıdır. Peki bu havuç olayı nereden geliyor? Tavşanlar havucu sevmiyor mu? Maalesef hayır. Havuçtan tabii ki nefret etmiyorlar ama yeşil yapraklı sebzeleri ya da yumuşak bal kabağını daha çok tercih ederler. Bunun sebebi tabii ki havuçların sert olması. Bu da tavşanların onu çiğnemesini zorlaştırır. Hatta birçok pet shop yeni tavşan almış kişilere tavşanlarına sadece havuç vermemeleri konusunda uyarılarda bulunur. Çünkü bu zavallı şey yetersiz beslenmeden ölebilir. Bu global anlamdaki yanlış anlamanın sebebi ise tabii ki Bugs Bunny. Eski çizgi filmlerde Bugs Bunny şakaları sonrasında yüksek sesle havuç ısırırdı. Bu da popüler bilincin tavşanların havucu sevdiğini zannetmesine yol açtı.
Patlayıcı sorunları. Patlamalar filmlerde kullanılan en havalı şeylerden biri. Bu yüzden ana karakterin arkasına dönüp bakmadan yürüyerek uzaklaşması onu fazlasıyla karizmatik gösterir. Bu patlamalar izleyiciye bir karakterin ne kadar korkusuz olduğunu göstermek için kullanılan klasik ve klişe bir yöntem. Yani arkasında yükselen alev topuna bile ilgi göstermeyecek kadar soğukkanlı olduğunu vurgular. Mesela Wolverine'i ele alalım. Gerçek hayatta bir patlamadan böyle uzaklaşmaya çalışsaydı bu bacaklarını son kez kullandığı an olurdu. Patlamalar yalnızca alev değil, aynı zamanda basınç dalgası adı verilen bir kuvvet de üretir. Bu kuvvet yüksek bir patlama sesinin ardından gelen şok dalgasıdır ve patlamanın etrafındaki şeyleri savurup pencereleri paramparça eder. Yani alevlerden yanmasanız bile patlama iç organlarınıza zarar vererek sizi öldürebilir. Patlama şiddeti o kadar güçlüdür ki iç organlarınızı sarsarak sıkıştırabilir ve bana inanın, organlarınız bu tür bir baskıya dayanamaz. Bu şok dalgası normal atmosferik basınçtan daha güçlüdür. Bu basınç santimetre kare başına sadece bir bar olduğunda bile bir ev yıkılabilir ve yüz altmış kilometre hızla esen rüzgarlar oluşturabilir. Yakınlarındaysanız iç kanamaya, kemiklerinizin kırılmasına ve akciğer patlamasına sebep olabilir. Bu yüzden doktorlar herhangi bir patlamaya yakın bir yerde bulunduysanız acı hissetmeseniz bile hemen acil yardım almanızı öneriyorlar. Sanırım bugünlük bu kadar yeterli. Sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Bunu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.